Gençler başarılar hepinize. Şekilde verilenlere göre e, alfa açısını saymaya, bulmaya çalışacağız. A B ve D C uzunlukları eşit olarak verilmiş. Görselde otuz derece ve kırk derece verileri var. E, alfa açısını bulmaya çalışacağız. Farklı çizimlerden birisi şöyle yapılabilir. Taslak çizim yapmaya çalışacağım. E, köşelerinden e, ikisi D ve C olan bir eşkenar üçgen çizmek istiyorum. Yani bir kenarı D C olan bir eşkenar üçgen çizmek istiyorum. Şuraya temsilen bir K noktası aldım. E, bu K noktası ile D C K eşkenar üçgenini kurmak istiyorum. Bu yapıyı gene aynı renklerle e, kurmaya çalışayım. E, K'yı D'ye birleştirdim. K'yı da C'ye birleştirdim. Amacım eşkenar üçgen kurabilmektir. Bu taslak bir çizim. Çizim hatalarım olabilir. Peki o halde eşkenar üçgen kurduğuma göre B C K açısını artık şuraya yazmaya çalışıyorum. Burası artık otuz derece olmuştur. Şuradaki işte kırkı altmışa tamamlayan açı da yirmi derece olmuştur. Burada B C'nin özel bir konumu gerçekleşti. B C artık burada ne olmuştur? Açıortay doğrusu olmuştur. Yani B noktasının B noktasının D'ye uzaklığı ile K'ya uzaklığı eşittir. Bu taslak bir çizim. Çizim hatalarım olabilir. Gerçek çizim değil. Yani B D uzunluğu ile B K uzunlukları eşit olmuştur. Çünkü biz B C'nin simetri doğrusu olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Yine açı dağılımına devam edecek olursak B K C açısı şurası kırk derece olmuştur. Şuradaki taban açı yirmi derece olmuştur. Yine aynı mantık ve düşünceyle. Buradan e, şunları söyleyebiliriz. Burada var olan üçgenleri e, kurmaya, görmeye çalışalım. E, D köşesindeki açıları yazmaya çalışsak kırk ve yirmi burada var. Toplam altmış oldu. E, dolayısıyla şuradaki K D K D A açısını yazmaya çalışsam burası yüz yirmi derece olmuştur. Şu göstermeye çalıştığım K D A açısı yüz yirmi derece olmuştur. Peki burada oluşan A D B üçgeni ile D K B üçgenlerini karşılaştırmak istiyorum. Yani karşılaştırmak istediğim üçgenleri şuraya yazmak, yazacağım şimdi. Bunları birbirleriyle karşılaştıralım. Şuradaki e, eşkenar üçgen içerisinde oluşan açı dağılımına baktığımızda e, otuz burada var, kırk burada var. Dolayısıyla yetmiş, şurada artık yüz on derece var. Şurada bir yüz on derece var. Şurada da aynı mantıkla yüz on derece var. kırk otuz yüz on derece var. Dolayısıyla şuraya düşen açıyı yazmaya çalışsam burası kaç derece olur? üç yüz altmış üç yüz altmış eksi iki yüz yirmiden burası yüz kırk derece olur. Şuradaki açıyı söylemeye çalışıyorum. Peki iki üçgen karşılaştırılır. İkişer kenarları uzunlukça eşit olur. Yani demem o ki A D B üçgeni ile A D B üçgeni ile e, K B D üçgenlerini karşılaştırmak istiyorum. Bu üçgenler karşılaştırıldığında örneğin A D B üçgeninde e, A D kenarı ve e, B D kenarları var. Kırmızı ve yeşil kenarlar var. K B D üçgeninde de yine kırmızı ve yeşil kenarlar var. Fakat iki üçgenin karşılıklı ikişer kenarları uzunlukça eşit. Eşit kenarlardan büyük kenarlar karşısına düşen açılar, yani A B karşısına düşen açı ile A B karşısına düşen açı yüz kırk derece olmuştur. Ve yine D C karşısına düşen açı da yüz kırk derece olmuştur. Dikkatini çekerim buraya. Dolayısıyla burada kenar, kenar açı eşitliği vardır. Demek ki bu üçgenler eş üçgenlermiş. A D B üçgeni ile artık K B D üçgenleri K B D üçgenleri eş üçgenlermiş. Dolayısıyla bunlar eş üçgenler olduğuna göre buradan alfa açısını yirmi derece olarak bilmiş, bulmuş oluruz. Sizler de başka çizimler, çözümler kurabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir.